Böyle özel tiyatro ve böyle sabit sahnede oynamayıp karış karış bütün ülkeyi gezen arkadaşlarımız var. Hani hep derler ya, ülken için ne yaptın? Ya ben karış karış her karışına elimden geldiği kadar tiyatroyu götürmeye çalışıyorum. Ve bunun karşılığında da işin garibi para kazanmıyorum. Yani burada olsam çok daha bir sürü iş yapabilecekken hani bunu iş edinmişim bu hayatta.
Evet.
Bunu sevmişim, buna kafayı yormuşum ve bunu yapmaya çalışıyorum. Dedik ki Samsun'dan biz iyi tamam başlarız. Ertesi gün de Ordu var bu arada.
Evet.
Ordu'da da Baro'nun davetlisiydik. Davetlisiyiz de hala tabii, Baro'nun davetlisi olarak yani yapılmış bir organizasyon. Samsun'a işte gideceğiz. Çok önceden belli biletler satıldı. İşte orada bir sahne var zaten, orada oynayacağız falan. Ve konuyla hiç ilgisi yok. Oyunumuzla da ilgisi yok. Bu arada hani oyunda bir şey görüldü de öyle bir şey yok. Asla oyunla ilgisi yok.
Hayır, oyunda bir şey yok. Oyunu izledim, biliyoruz yani.
Hiç. Zaten kimsenin de bildiği de yok onlarda. Oradaki bir tane fevkalade uyduruk bir, daha önce de benle